Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Lily ile Lovely Stadyumuna geldi. Size haber vermek istedim. Arkadaşlar oynayalım hemen. Stadion, ay yeni Brawl Pass'te bir saat sonra gelecek. Evet. Dediğim gibi bir saat sonra gelecek. Hatta dakikada kalmıştı. Gelmesine. Çok güzel bir şey bence. Lily Lovely karakteri çıktığı için. İyi ki de böyle bir karakter gelmiş. Çok güçlü bir karakter oğlum. Yeni 4 level yaptım. Gittikçe ben bunu 11 level yaparım. Hatta 10 level yapacağım. Yapmaya çalışacağım yani. Dur onu kırma. Hatta kır ya. Bir tur oynayıp kapatacağım. Güzel bir karakter. Böyle tek başıma belki ölürüm. Burada burada. Lan neredesin? Ah burada. Arkadaşlar bence çok güzel bir karakter. Almanızı tavsiye ediyorum. Arkadaşlar mesela herhangi bir gizem efsanevi star efsanevi mi alacaksınız? Efsanevi bir Spike mı alacaksın? Bunun Spike'ın arkasında veriyor zaten. 425 1500 mü 1684 falan olunca şöyle 684 tane kadar gelirsin. 684'te o zaman 1684'te alabilirsiniz. Neyse sizin hatırınız için bir tur daha oynayacağım. Daha oynamayacağım. Güzel bir karakter, tavsiye ederim. Arkadaşlar gelmeyin arkadaşlar. Hesap çalacaksın. Benim böyle yine çalacaksın böyle. Oyuna girmeleri lazım bu arada. Lan hayır. Ölmeyeceğim. Ah, ha, ha. Böyle enerji de yapalım. Sonra kardeşim. Bak. Yükü alamadan öldürdüm adamı. Öyle bir karakter. Bununla insanları trolleyebilirsiniz.
Şurada adam vardı. Aa, Bibi var. Ben de hep Bibi görüyorum. Hüseyinler hep Rico görüyor. Ben de hep şey görüyorum ya. Video çektiğim zamanlar. Bibi al. Al söylüyor. Sıkıştı lan, sıkıştı. Sen öbür taraftan, ben bu taraftan derken bitiyoruz. Bence güzel bir karakter.
Ticket to win, and I'm checking in.
Arkadaşlar, güzel bir karakter olduğu için tavsiye ediyorum. Hadi bay bay.